Dünyada artık enerji kavramı form değiştiriyor. Geçtiğimiz yıllarda fosil kaynaklardan bahsederken artık elektrikten bahsediyoruz. Elektrik geliyor aklımıza enerji dediğimizde. Türkiye'de bu anlamda güneşin e, ışınımının yüksek olduğu bir bölgede yer alıyor. Biz de Smart Güneş Teknolojileri olarak biliyorsunuz güneş enerjisi sektöründe faaliyet gösteriyoruz. E, elektrifikasyon dünya genelinde hızla artıyor. Bugün satılan dört araçtan birisi elektrikli araçlar ve elektrikli araçların maliyetleri de hızla düşüyor bir yandan. Öteki taraftan geçtiğimiz yıllara baktığımız zaman yıllık yedi yüz gigawatt'a yakın bir güneş enerji santrali kurulumu gerçekleştiğini görüyoruz. Grid ile ilgili sorunlar giderildiğinde bunun bir altı yedi katı daha fazla kurulum yapılması mümkün olacak dünya genelinde. Bütün bunları bir araya koyduğunuzda elektrikle ilgili e, önem gittikçe artıyor diyebiliriz enerji sektöründe. Dolayısıyla artık sadece fosil yakıtları değil, elektriği düşündüğümüz için Türkiye üretim potansiyelini de bir araya getirdiğinizde e, ciddi bir üretim üssü ve enerji üssü olma e, potansiyeline sahip bir ülke. Çok yakın zamanda Avrupa Birliği'nde yirmi altı Şubat tarihinde açıklanması beklenen Clean Industrial Deal diye e, yeni bir e, paket e, mevcut. Bu paketin içeriği de temiz enerji alanında e, Avrupa'nın üretim kabiliyetini artırmak. Çünkü önümüzdeki yıllarda şu anki fosil yakıt sektörünün altı yedi katı büyüklüğünde bir temiz enerji teknolojileri sektörü karşımıza çıkacak ve Türkiye'nin bu sektörden payını alması tabii ki stratejik olarak da çok önemli. Biz Smart Güneş Teknolojileri olarak e, güneş paneli üretimiyle başladığımız e, yolculuğumuzda şu anda hücre üretimine e, gerçekleştiriyoruz. Bu yıl itibariyle de wafer ve ingotla ilgili yatırımlarımızı gerçekleştiriyor olacağız. Bizim gibi bu kabiliyete sahip e, başka e, firmaların, başka e, üreticilerin de olacağına eminim. Çünkü otomotiv sektörü gibi e, bir sektöre biz yıllardır e, tedarikçi olarak Avrupa Birliği ile işbirliği içerisinde başarılı bir performans gösteren bir ülkeyiz. E, kabiliyetimiz var, e, iş gücümüz var, genç bir iş gücüne sahibiz, yetkin e, mühendislerimiz var, eğitimli bir e, e, nesile sahibiz. Bütün bunları bir araya getirdiğinizde aslında üretim potansiyeli olan ve çok rahat bir şekilde e, temiz enerjide de üretim üssü olabilecek bir ülkeyle karşı karşıyayız. Smart Güneş Teknolojileri Solargize markasıyla e, iki yıldır e, yatırımlarına devam ediyor. Aslında lisans sahibi firmalardan birisiyiz Türkiye'de. E, Türkiye'nin hemen her noktasında şarj cihazlarımızın kurulumunu sürdürüyoruz A C ve D C olarak. E, aynı zamanda bunların satışlarını da gerçekleştiriyoruz. E, kendi iş alanımıza sinerji yatıracak, yaratacak alanlarda yatırımlarımıza devam edeceğiz. Elektrikli araçlarda bunlardan birisi, elektrikli şarj cihazları da. Sadece Türkiye'de değil, biz yurt dışında da yatırımlarımıza devam ediyoruz.
E, şarj cihazlarının yanı sıra Amerika'da ve e, Avrupa'da, Bulgaristan'da güneş paneli ve güneş hücresi entegre üretim tesisleri ile ilgili olarak e, yatırım projelerimiz devam ediyor. Hatta e, geçtiğimiz yıl içerisinde Avrupa Birliği'nden e, Bulgaristan'daki yatırım projemizle ilgili olarak otuz dört milyon euroluk da bir hibe aldık. Bu e, proje hayata geçtiğinde e, orada da bir buçuk gigawattlık bir kapasiteye sahip olacağız. Türkiye gerçekten e, potansiyeli yüksek bir ülke her anlamda. Enerji alanında da aynı şekilde yenilenebilir enerji alanında da e, kabiliyetimiz mevcut. E, regülasyonlarla ve finansal anlamda desteklendiğinde şirketlerimiz bu anlamda son derece e, büyük başarılara imza atacak potansiyele sahipler.